Kuşadası dahil Aydın sahil bölgelerinde orta riskli olarak sarı kategoride yer alan tek vilayet oldu. Bugün başlayan kontrollü normalleşme sürecine göre hafta sonu yasakları kaldırıldı. Kafe ve restoranlar akşam 19'a kadar hizmet verecek. Okullarda da yüz yüze eğitim başladı. İzliyoruz. Normalleşme sürecine yönelik kararlar açıklanırken, vaka sayıları kapsamında orta riskli olarak sarı kategoride yer alan Kuşadası dahil Aydın il genelinde de kontrollü normalleşme süreci başladı. Buna göre hafta sonu yasakları kaldırıldı. Kafe ve restoranlar akşam 19'a kadar hizmet verecek. Okullarda yüz yüze eğitim başlayacak. Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen iller tablosunda orta riskli olarak sarı kategoride bulunan Aydın'da 2 Mart itibariyle Kuşadası dahil kontrollü normalleşme süreci başladı. Aydın Valiliği Başkanlığı'nda İl Hıfzı Sıha Kurulu tarafından takip edilecek kararlara göre Aydın'da binlerce öğrenci ve velilerin merakla beklediği yüz yüze eğitim öğretime bu sabah itibariyle başlandı. Buna göre tüm okul öncesi eğitim kurumlarında, ilkokullarda 8 ve 12. sınıflarda eğitim öğretimi açıldı.
Bir çığlık atar mısın?
Okulumu çok seviyorum.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Evet sevgili çocuklar. Hava soğuk ve bugün ilk günümüz. Ben sizleri fazla tutmak istemiyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler sunuyorum. İyi dersler diliyorum. Başarılar.
Çocuklar evde genellikle bayağı sıkıldı bu konuda. Hem annesiyle olsun, ailesiyle olsun. Ben olumlu olarak karşılıyorum. Çok güzel oldu. Yani açılmasıyla ilgili şu an olumluyuz ama inşallah pandemi devam etmez. Hani ilçemiz adına. Bu şekilde bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Hep birlikte izleyeceğiz.
Ya açılması iyi oldu. Yani ben kendi açımdan düşünürsem açılmasını istiyorduk. Hem çocuklar için de iyi oldu. Hani hava almış oldular. Çünkü sıkıldılar okul, evlerin içinde de sıkıldılar. O yüzden açılması iyi oldu onlar için. Hayırlısı olsun bütün çocuklar için. <laughs>
Vallahi çocuklarımız çok özledi okulu. Yani bayağı da sıkıldılar evde. Artık yani bir an önce açılması iyi oldu okulun. Yani şu anda inşallah bu hastalık bir an önce biter ve artık yani yüz yüze eğitim çünkü şey gibi olmuyor. Normal öteki eğitim gibi olmuyor. Daha farklı. Çocukların dikkatleri dağılıyor. İnşallah hayırlısıyla çocuklarımız okullarına geldi. İnşallah bir an önce bu illet biter ve çocuklarımız yüz yüze eğitime devam ederler.
Okula başlayacağın için heyecanlı mısın?
Evet.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet, özledim.
Peki ne hissediyorsun?
Çok mutluyum.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Okulun açıldı, heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Peki ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu hissediyorum. Bir senedir okula gitmiyoruz. Açılması çok iyi oldu ve çok sevindik hepimiz.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, sizi çok seviyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Okulun açıldı, heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ne hissediyorsun?
Yani kaç aydır açılmıyordu okullarımız. Şimdi açıldığı için çok mutluyum. Ama koronavirüsten de insanlar korkuyorlar. Bazı arkadaşlarımız da gelemiyorlar. Yani birazcık mutluyum, birazcık da üzgünüm.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bence açılması çocuklar için iyi oldu yani okulun açılması, yani yüz eğitim, daha bir eğitim için bence iyi oldu. Ama biraz tedirginiz yani, korkuyoruz yani çünkü biliyor korona devam ediyor. Tamam çocukları biz kendimizi koruyoruz ama biraz tedirginiz yani. Ama hocalara güveniyoruz.
Buna ilaveten ortaokullar ve liseler dahil diğer bölümlerde de eğitim öğretim başladı. Yeni normalleşme süreci Kuşadası'nda salgın sürecinde ekonomik sıkıntı yaşayan işyerlerini de yakından ilgilendirdi. Buna göre restoran, lokanta, kafeterya, tatlıcı, pastane, kıraathane, çay bahçesi gibi yerler faaliyetlerini sabah 7 ile akşam 19 saatleri arasında %50 kapasiteyle sürdürebilecek.
Biz zaten paket servisi yapıyorduk. Yani gel götür yapıyorduk. Cumartesi pazar kapalıydık bu şeyden dolayı. Şu anda memnunuz, açılacağız herhalde. Ama sıkıntı olan saat 7'de kapatmamız. Tam müşterinin geleceği saati kapatacağız tekrar. Eskiden 9'a kadar paket servisi yapabiliyorduk ama şu anda saat 7'de kapatmış olacağız. Bu biraz sıkıntı yaratacak gibi. İnşallah bunu da bir dahaki hafta sonu açıklamalardan dolayı normal bir seviye, hiç olmazsa saat 10'a kadar açık olması gerekiyor. İnşallah onu da haftaya bekliyoruz.
Ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Şu anda mekanın açılması için masa sandalyelerimizi yıkıyoruz. Daha sonra içeriye girip mezelerimizi falan yapacağız. Balık çeşitlerimizi koyacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Gelen müşterilere hizmet vermeye devam edeceğiz.
Bu sezon nasıl geçecek?
Bu sezondan beklentimiz şöyle. Gemilerin herhalde gemiler gelmeyecek. Normal bir sezon olmayacak gibi. Avrupa'dan da girişlerini herhalde Haziran başı gibi bekliyoruz. İnşallah iyi olacak pandemiden dolayı. Neyse onu yapacağız. Yani işimize gücümüze öyle bakacağız. Herhalde 4-5 ay bir yoğun bir sezon yaşayacağız geçen seneki gibi.
Vallahi şu an işte hazırlıklara başladık. Açıyoruz dükkanlarımızı. İnşallah ilerideki süreçte daha iyi olur bizim için. Tabii önemli olan sağlık.
Bu sürecin en güzel şekilde atlatılması, bakalım ne olacak.
Valla biz esnaf olarak tabii bayağıdır bir mağdurluk yaşadık, mağduriyetlik yaşadık. Ama bir yandan da sağlık için de iyi oldu. İnşallah bundan sonra da daha iyi olur. Vatanımız için, milletimiz için, Kuşadası için hayırlısı olur. Sezon öncesi tabii hazırlıklarımız da şu anda başladık. Dezenfektan işlerimiz olsun, gerek temizlik işlerimiz olsun. Hepsinde devletimizin ve belediyemizin bize verdiği görevler sürecinde devam ettiriyoruz şu anda. Başladık. İnşallah hayırlı bir şekilde sezonu bekliyoruz.
Biz dün bu haberi aldıktan sonra çeşitli dükkandaki işte düzenlemelerimizi yaptık, temizliğimizi yaptık. Gene tekrardan daha iyi önlem alabilecek şekilde hijyen konusunda olsun, dezenfektanımız olsun, hepsini tekrardan ayarladık. Nasıl söyleyeyim, sabahtan beri yani gelen giden müşterilerimiz sanki bu şeyi dört gözle bekliyorlarmış gibi oldu. Taleplerimiz biraz daha iyi oldu. Gelen müşterilerimiz daha mutlu oldu. Ve bu mesafelere ve düzenlemeye uyaraktan daha iyi olabileceğini düşünüyoruz tabii ki.
En azından sezon başı olarak bir hazırlığımıza başlamak kaydıyla her ne kadar dar bir alan olsa da zaman dilimi olarak ama bizler için iyi oldu. Yani bayağıdır sıkılmıştık çünkü evlerimizde. Bayağıdır işsiz ve güçsüzdük. Çok güzel bir sezon bizi bekliyor inşallah. Yani o şekilde bir beklentimiz var hepimizin. Onun için şimdiden hazırlığa başlayalım diyoruz biz de.
Valla çok güç durumdaydık. Bu kararın açıklanmasından dolayı biraz olsun memnun kaldık. Yani sevindirici bir haber. Hem halkımız için hem bizler için. Halkımız evlerde kapanmaktan sıkıldı. Bizler ise iş yapamaktan sıkıntılıyız. Bu yüzden kararı olumlu karşılıyoruz.
Bu sezon nasıl geçecek?
Valla bize kalırsa iyi geçeceği söyleniyor ama ben hiç de olumlu geçeceğini sanmıyorum. Biraz zorluklar olacak. Tabii bu halkımızın elinde. Sosyal mesafeyi iyi kullanırsak, oturup kalkmalarımızı düzgün şekilde yine temizlik, mesafe davasını uygularsak bu hastalıktan bir an önce kurtulmamızı nasip ediyoruz.
İlk önce buna da şükür. Ama sabah 7, akşam 7, yani ilk başlarda herhalde bildikleri vardır, yani bir bildikleri vardır. Şu şartlar altında ısınma hareketi gibi diyelim, antrenman gibi diyelim. İnşallah her şey güzel olur. Yani her şeyin önüne geçilir. Normal hayatımıza başlarız. İşte aşağı yukarı 3 aydan beri kapalı olduğumuz için yani temizlik, yani elemanı toplama, yani kimisi sağa gitti, kimisi sola gitti, yani ailelerini falan şey yapmaya. İşte bu şekilde başlıyoruz yani yavaş yavaş.
Peki bu sezon nasıl geçecek?
Bu sezon vallahi karamsar düşünüyoruz. Yani karamsar.
Yani dışarıdan fazla turist geleceğini zannetmiyoruz. Ama inşallah gelir yani. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Nasip kısmet yani. Ama öyle iç açıcı bir durum olmadığı ortada.
Yeni kararlara göre orta riskli grupta yer alan Aydın il genelinde ayrıca halı saha, yüzme havuzu ve benzeri tesisler sabah 9 ile akşam 19 arasında faaliyet gösterebilecek. Kamu kuruluşlarında çalışma saatleri tüm Türkiye'de normale döndürülecek, ihtiyaç halinde valilikler farklı düzenlemeler yapacak. 65 yaş üstü ve 20 yaş altı gruptaki vatandaşlara sokağa çıkma kısıtlaması kaldırıldı. Nikah ve nikah merasimi şeklindeki düğünler katılımcı sayısı 100 kişi olacak şekilde sınırlandırıldı ve serbest bırakıldı. Sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, kooperatifler ve benzeri kuruluşların genel kurullarının ise katılımcı sayısı 300 kişiyi geçmeyecek şekilde yapılmasına izin verildi.